Ve herkese merhaba arkadaşlar. Ç P N Matematiğe hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün artı bir net köşemde yine harika bir soru, yine harika bir türev, yine harika bir yorum yapacağım. Arkadaşlar bakın sınava az kaldı ama kitapçığı açtığınızda bakın bu yorumlarla karşılaşacaksınız. Lütfen arkadaşlar benim tüm sorularımı, tüm yorumlarımı not edin arkadaşlar. Gerçekten çok arkadaşlar avantajlı olacaksınız. Bakın yine harika bir soru. Önce kendiniz bir uğraşın arkadaşlar. Tam A Y T kitaplarını süsleyebilecek harika bir türev sorusu. Ö S Y M'nin sevdiği tür-, türden arkadaşlar. Bakın aşağıda gerçel sayılar kümesinde tanımlı ve türevlenebilir bir fonksiyon için y eşittir fx bölü mutlak değer fx artı f'in türevi x bölü mutlak değer fx fonksiyonu veriliyor. Arkadaşlar bakın yukarıda bir fonksiyon verilmiş. Bunun grafiği de bu. Arkadaşlar yani şu ifadenin grafiği bu. Buna göre diyor f, f eksi iki sıfırdan büyüktür. sıfır ile beş aralığında bir gx fonksiyonu tanımlamış. sıfır ile beş arasında bir gx fonksiyonu tanımlamış. Bu daima artandır demiş. Fx sıfır denkleminin çözüm kümesi bir elemanlıdır. Hangileri her zaman doğrudur? Arkadaşlar bakın gerçekten çok güzel bir soru. Hemen çözeceğim arkadaşlar. Bu soruyu hemen çözeceğim ve siz hemen bu soruyu arkadaşlar not alacaksınız. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın burada mutlak değer var, burada mutlak değer var. Tahtam çok küçük arkadaşlar, kusura bakmayın, sınava kadar dayanmam lazım. Siz de arkadaşlar idare edin. Anlamadığınız yerleri sorun, cevaplayacağım. Bakın şimdi mutlak değer gördüğümde ben hemen aklıma şu geliyor. Mutlak değer gördüğümde hemen diyorum ki şu fx sıfırdan büyük olsa arkadaşlar, fx sıfırdan büyük olsa, f'in türevi de sıfırdan büyük olsa arkadaşlar ikisi de pozitifse bu ikisi de mutlak değer içine pozitif çıkar. Bu arkadaşlar pozitif çıkar, fx bölü fx bir, f türevi x bölü f türevi x bir ne olur? iki gelir. Bu birinci durum. Yavaş anlatacağım arkadaşlar, çok önemli çünkü. Şimdi fx sıfırdan küçük, f türevi x sıfırdan büyükse arkadaşlar şöyle olma durumu da var ya da bunun tam tersi de var. Onu siz not alın arkadaşlar. Yani fx küçük, f türevi x büyükse. O zaman bu eksi bir çıkacak. Bu eksili çıkacak ya, fx bölü eksi fx eksi bir, bu bir, sıfır olacak. Bunun tam tersi de var arkadaşlar. İkisi de negatif olabilme durumu var arkadaşlar. Fx sıfırdan küçük, f türevi x de negatif olma durumu var. O zaman da arkadaşlar ikisi de eksi bir eksi bir olacağı için bu eksi bir olacak. Bu da eksi bir olacak. Eksi iki olacak. Şimdi arkadaşlar bakın aslında dört tane durumumuz var. Bunun tersini yazmadım. Şimdi soruya başlıyorum. Arkadaşlar şimdi temsili bir grafik çizeceğim. Bu grafik şunun grafiği. Ben temsili bir grafik çizeceğim. Tahtam da küçük olduğu için arkadaşlar anlamaya çalışın. Şimdi ben şuraya bakalım. Arkadaşlar y eksenin sol tarafına bakalım. Fonksiyon arkadaşlar burada şöyle bir hareket yapıyor. Bakın eksi sonsuzdan başlıyor. Arkadaşlar eksi sonsuzdan başlıyor. ikiye kadar gitmiş. Yani iki fonksiyon arkadaşlar burada iki olabilmesi için burada iki olabilmesi için şartımız ne olması lazım? Fx pozitif, f'in türevi de pozitif olması lazım. Yani burada fx de artı arkadaşlar, F türev x de artı olması lazım ki iki olsun. He, f türev artıysa demek ki bu fonksiyon burada artan bir fonksiyon şeklinde arkadaşlar. Bakın birinci türev artıysa hatırlayın. Bir fonksiyonun birinci türevi sıfırdan büyükse neydi? Artandır değil mi arkadaşlar? Bakın burada f fonksiyonu artı, f türev de artı, ikisi de artı olunca iki olmuş. Demek ki temsili grafiği şöyle şuraya küçük bir şekilde yazayım arkadaşlar, çizeyim. Şurası y. Tahtadan, tahtamda yer olmadığı için küçük çizeceğim. Arkadaşlar demek ki sol tarafta fonksiyon bir geliyor. Eksi sonsuzdan bir geliyor. Şöyle artan bir fonksiyon. Şurada arkadaşlar bakın bitiyor. Demek ki burada artan olduğunu anladınız değil mi arkadaşlar? F'in türevi artı olduğu için burada artan. Şimdi sıfır ile beş aralığına konsantre olun. sıfır ile beş arasında kesinlikle biri negatif biri pozitif olmalı. Ancak öyle oluyor arkadaşlar. Sonucun yani sıfır ile beş arasında fonksiyon bakın sıfır. E o zaman biri negatif biri pozitif olacak. Fx mi negatif? Arkadaşlar bu mu negatif? Bu mu negatif? Ya da tam tersi mi? Arkadaşlar burada ben size ne diyeceğim biliyor musunuz? Burada fx negatif değil. sıfır ile beş arasında fx pozitif. Neden? Bakın aşağıda gerçel sayılar kümesi tanımlı ve türevlenebilir bir f fonksiyonu. Arkadaşlar bir fonksiyon türevliyse sürekli değil midir? E, o zaman burada kopma olmayacak. Burada sürekli olacak. Ya yukarıya gidecek ya aşağı gidecek. E, arkadaşlar f fonksiyonu burada artı işte. Görüyorsunuz f fonksiyonu artı olduğunu görüyorsunuz. E, f fonksiyonu artıysa dedim ya tam tersi olacak biri. O zaman burada f'in artı olduğunu biliyorsunuz. O zaman f'in türevi eksi olması lazım. O zaman azalan bir fonksiyon şeklinde olması lazım. Yani yukarıya değil de aşağı doğru olması lazım. Arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum, çok önemli. Fx'i, fx burada artı olması lazım. Fx, f artı olması lazım. Zaten f'in artı olduğunu görüyorsunuz. Yukarıdan geliyor. O zaman f'in türevi eksi olması lazım. Artı ile eksi ne olur? Toplarsak sıfır olur. Bakın şurası oluşur. Demek ki şu sıfır ile beş arasında fonksiyonumuz azalan. Peki geldik buraya. Arkadaşlar burada ikisi de eksi olması gerektiğini görüyorsunuz. İkisi de eksi. Gördüğünüz gibi eksi iki olabilmesi için fx de negatif, f'in türevi de negatif. Demek ki azalmaya devam ediyor arkadaşlar. Böyle devam ediyor. Şimdi anladık arkadaşlar. Fonksiyonumuz temsili grafik. Sakın bu hocam bu birebir grafiği diye düşünmeyin. Bu temsili grafik, sadece şunu bilmenizi istiyorum. Sol tarafta hiç fonksiyon x eksenine değmiyor. Yani böyle gidiyor. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi f, f eksi iki birinden başlıyorum. Birinci öncülden başlıyorum. F, f eksi iki daima sıfırdan büyük demiş. Doğru mu? Arkadaşlar eksi iki nereye gidiyor? Eksi iki şurada bir yerde olsun. Eksi iki nereye gidiyor? Eksi iki üç mü? dört mü? yedi mi? sıfır virgül sekiz mi? Mesela f eksi ikinin şurayı bilmiyorum ya. F eksi ikinin altıya gittiğini düşünün. Şurası altı olacak. E, f altı neresi olacak? altı burada bakın. altı negatife gidecek. Gördünüz mü?
O zaman altı burada olmuş olacak. altı negatif olacak. Sıfırdan büyük değil. Bu her zaman doğru değil. Geçerliliği yok. sıfır ile beş aralığında g fonksiyonu tanımlamış artandır. Arkadaşlar biz türevde ne yapıyorduk? Bir fonksiyon veriyorsa, artan azalan diyorsa bunun türevini alıyorduk. Türevini bir alsanıza. İkinci öncülü yapıyorum. Türevini alıyorum. Bölmenin türevi iki x çarpı fx eksi diyorduk. F türev x, x kare bölü paydanın karesi diyorduk. Hatırlıyor musunuz? Fx kare. Şimdi fx'imiz arkadaşlar ne diyor? sıfır ile beş aralığına bakın. sıfır ile beş aralığında arkadaşlar sıfır ile beş aralığında bizim fonksiyonumuz fx'imiz neydi? Artıydı. Hatırlayın. Fx'imiz artıydı. sıfır ile beş aralığında bakın fx'imiz artı. X de artı. Arkadaşlar bu eksiydi. Bu da artı zaten. Bu eksiydi. O da artı oldu. Yukarısı artı. Bu da artı. Artandır. Bu kesinlikle doğru arkadaşlar. iki kesinlikle olacak. Fx eşittir sıfır denklemin çözüm kümesi bir elemanlıdır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi x ekseni sadece bir noktada kesiyor. beşte kesiyor. Bakın şurada kesmiyor arkadaşlar. Hiçbir zaman kesmeden artar. O zaman sevgili arkadaşlar bakın burası nedir? Bir elemanlıdır demek doğru. Bu da doğru diyeceğiz. Cevap ne olacak arkadaşlar? iki, üç olacak. Harika bir soru. Lütfen arkadaşlar bu soruyu da not alın. Arkadaşlarınıza söyleyin. Kanalımı da arkadaşlarınıza söyleyin. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Ç P N kaçar. Hoşça kalın.